Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emin. Sizlere güzel bir haberim var. Artık çalışırken bir konuda takıldığınızda ya da bir soruyu çözemediğinizde sorabileceğiniz ya da ödevleriniz, işte projeleriniz için yardım, destek alabileceğiniz, birbirlerinizle yardımlaşabileceğiniz, paylaşımlar yapabileceğiniz, istediğiniz, dilediğiniz konularda, ilgilendiğiniz konularda aynı dili, sizinle aynı dili konuşan insanlarla sohbet edebileceğiniz bir Discord topluluk sunucusu oluşturduk. İsmi Mühendisler Kulübü. Bu kulübü sizlerin katılımlarıyla ve katkılarıyla büyütmek ve gelecek nesiller için de böyle bir dijital arşiv yapmak niyetindeyim. Böylelikle her gelen nesil aslında çok daha büyük bir içeriğe erişim sahibi olmuş olacak. Peki aramızda kimleri görmek istiyoruz? Tabii ki siz öğrenci arkadaşlarımızı öncelikle, ilk birinci sınıfları, orta sınıfları, daha tecrübeli son sınıfları, yani gönüllü bir şekilde katkı sağlayıp yardım etmek isteyen, birlikte bir şeyler yapmak isteyen, sohbet etmek isteyen her yaştan, her kategoriden, gerek mezun olmuş, gerek şu an sektörde ya da akademide çalışan, mühendisliğe ilgi duyan herkesi aslında aramızda görmek isteriz. Birbirimize paylaşımlarla, yardımlarla destek olmak isteriz. Topluluğa katılmak oldukça kolay. Hemen şuraya arkadaşlar topluluğa katılım linkini, Discord sunucusunun adresini bırakıyorum. Oraya giderek topluluğa katılabilirsiniz. Bu adresi aynı zamanda bu videonun açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da yine erişebilirsiniz. Tabii ki bu topluluğumuzu daha verimli bir hale getirebilmek için arkadaşlar sizlerin geri dönüşlerinize, fikirlerinize, yorumlarınıza ihtiyacımız var. O yüzden hem bu videonun yorum kısmına arkadaşlar hem de Discord sunucumuzdaki istek ve öneri kanalına arkadaşlar yorumlarınızı, geri dönüşlerinizi, fikirlerinizi, tavsiyelerinizi bırakabilirsiniz. Evet, haberlerim bu kadardı. Hepinizi kulübe bekliyorum. Görüşmek üzere.